Şimdi eğer vaktimiz varsa soru cevaplara hızlıca bir bakalım. Elektrik enerjisi sektöründe faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşuyuz. Eş başvuran olarak yer alabileceğimiz bir projede yer almak istiyoruz. Bu tip bir projeye ulaşacağımız bir platform var mı? Böyle bir platform yok. Aslında bu tür bilgilendirme toplantılarının amacı biraz da insanların kaynaşarak birlikte proje üretmelerini sağlamak. Yani platform burası olarak düşünebiliriz. Üniversiteler bireysel olarak başvuruda bulunabilir mi? Lider başvuran olarak başvuru yapamazlar ama bir lider başvuranla birlikte eş başvuran olarak başvuru yapabilirler. Küçük ölçekli altyapı projesine aynı zamanda farkındalık amacıyla şeyler entegre edilmek isteniyor. Maalesef sözleşme makamı uygunluk aktiviteler ve projelerle ilgili önden bilgi veremiyor. Bunlar sizin aktivitelerinizi ve proje detaylarınızı verdiği için değerlendirme aşamasına tabi olacak konular. Bu konuda biz bir bilgi veremeyeceğiz. Birlikte çalışan örnek belediye ve katı atık birliği birimler iki ayrı proje sunarlarsa değerlendirme esnasında bu göz önünde bulundurulur mu? Yoksa tamamen bağımsız proje mi sayılır? Eğer bu iki kurumun kendi tüzel kişilikleri varsa iki ayrı başvuruda bulunabilirler. Fakat Katı Atık Birliği belediyeye bağlıysa ve kendi tüzel kişiliği yoksa bu belediye adına başvurdu demek oluyor. Başka bilgilendirme sunumları olacak mı diye sorulmuş. 21 Ağustos'ta Antep'te bir bilgilendirme toplantımız olacak. Yine web sitesinden takip edebilirsiniz. Hibe tutarı 750 bin euro fakat 883 miktarına kadar çıkabileceğinizi söylediniz. Sonuç 750 üstünde proje maliyeti oluşabilir mi? Bu sorun olmaz. Sizin bize desteğiniz 750 gibi bir şey sorulmuş. Burada önemli olan şu, sizin isteyeceğiniz maksimum oran, maksimum miktar 750 bin eurodur. Bu maksimumu istediğinizde size %10 katkı yapmak istediğiniz zaman 833 bin euroya çıkıyor sizin toplam bütçeniz. Yani toplam bütçeniz artabilir, bunda sıkıntı yok. Sadece Avrupa Birliği'nden talep ettiğiniz hibe miktarını arttıramıyorsunuz. Mesela yine 750 bin euro talep ediyorsunuz, %50 kendiniz karşılayacağınızı söylerseniz 1 milyon 500 bin euroluk bir proje ortaya çıkarabilirsiniz.
Yine bir belediyeden yapılmak istenen aktiviteye dair bir soru sorulmuş. Dediğim gibi sözleşme makamı bu konuda önden bilgi vermeye yetkili değil. Ama rehberde uygun olmayan maliyetler, uygun olmayan projeler kısmını dikkatlice okuyup yapmak istediklerinizin buraya dahil olmadığına emin olun. Birden fazla öncelik seçebilir miyiz? Evet, seçebilirsiniz. Bilgilendirme sunumları devam edecek mi? Evet, Antep'te de bir bilgilendirme sunumumuz olacak. Organize sanayi bölgeleri yönetimleri direkt başvuran olabiliyor mu? Hayır, lider başvuran olamıyor ama eş başvuran olarak bir liderle hareket edebilirler. İlçe belediyesi olarak programdan faydalanmak istiyoruz. Kamu kurum ve kuruluşlarında herhangi bir başvuru şartı var mı? Dikkat edilmesi gereken bilgi verir misiniz? İlçe belediyesi olarak başvurabilirsiniz. Bu uygun bir lider başvurandır. Kamu kurumdan kastınız ne bilmiyorum ama bizim uygunluk kriterine uyan bütün kurumlar başvuru yapabilir. Ama yani bir bakanlık gibi, il müdürlüğü gibi bir kamu kurumundan bahsediyorsanız bunlar lider olarak uygun sayılmıyor. Hibe kazanımı için bir firmadan danışmanlık alırsak danışman firmayı partner olarak mı belirtmeliyiz yoksa bütçe detayına mı katmalıyız? Danışmanlık firmaları kar amacı güden firmalar olduğu için bunlar uygun partner sayılamıyor maalesef. Böyle bir hizmet alacaksanız bunu bütçe kaleminde bildirebilirsiniz. Belediyeler için kimler partner olmaya uygundur? Daha önce de saydığımız gibi eş başvuran ve bağlı kuruluş kriterine uyan herkes belediyeler için partner olabilir. Kimlerdi bunlar? Tekrar bir hatırlayalım. Dernekler, vakıflar, üniversiteler, araştırma merkezleri, kalkınma ajansları, kooperatifler, meslek örgütleri ama sadece belirtilen meslek örgütleri, 5355'e göre kurulan mahalli idari birlikler yine belediyeler için uygun başvuran olabilmektedir. Proje partneri olmak istiyoruz. Bu konu için bir sistem var mı? Hazırlanmış bir sistem yok. Söylediğim gibi bu toplantılarda birbirinizle kaynaşarak yeni partnerler elde edebilirsiniz. Belediyeler tek başına başvuru sahibi olabilir mi? Evet, tek başına başvuru sahibi olabilir. Eş başvuran da olabilir. Bu konuda bir kısıtlama yok. Avrupa Birliği üye ülkelerinden bir büyükelçiliği de proje başvurusuna dahil etmek istersek hangi başlık altında bunu yapabiliriz? Büyükelçilikleri eş başvuran ya da bağlı kuruluş olarak dahil edemezsiniz. Uygun olarak görünmüyorlar. Bunu iştirakçı başlığı altında dahil edebilirsiniz.
Katı Atık Birliği ana başvuran olduğunda ön başvuruda başvuruya ilişkin yetkilendirme ve harcama yapılabilir diye bir meclis veya encümen kararı talep ediliyor mu? Şu an böyle bir talep yok. Şu an için gerekli bir şey değil ama eğer ilk aşamayı geçerseniz ikinci aşamada doğrulama kısmında böyle bir şey sizden talep edilecektir. Programa bir belediye ana başvuru sahibi ve 4 belediye ortak başvuru yapması değerlendirme açısından bir dezavantaj teşkil eder mi? Hayır, eş başvuranda herhangi bir sınırınız yok. İstediğiniz kadar eş başvuranınız olabilir. Sadece faaliyetlerinizde bu eş başvuranların görev ve yükümlülüklerini net bir şekilde gösterin. Yani sadece isim olarak eklenilen eş başvuranlar size negatif etkiye yol açacaktır. Başvuruda yer alacak iştirakçilerin başvuru sahibiyle sözleşme imzalaması gerekir mi? Ve eğer gerekiyorsa sözleşme başvuru esnasında sunulmalı mı? Hayır, başvuru esnasında böyle bir belge talebinde bulunmuyoruz. Belediye veya özel idarenin ana başvuran olması arasında bir fark var mı? Bir üniversitenin hangisiyle ortaklık yapması daha uygun olabilir diye sormuşsunuz. Bu tamamen sizin proje tasarımınıza ve uygulamanıza bağlı bir durum. Yani bir üniversite bir il özel idaresiyle de belediyeyle de çok güzel projelerde bulunabilir. Bunun görev ve yetkilerini sizin net bir şekilde açıklamanız lazım. Bunun için bir kısıtlamanız yok. Eş başvuru sahibi olması gerekli mi? Olması fayda sağlar mı? Zorunlu değil. Olması da söylediğim gibi tamamen sizin proje tasarımınıza göre karar vereceğiniz bir durum. Belediye tek başına başvuru yapabilir mi? Yoksa eş başvuran zorunluluğu var mı? Eş başvuran zorunluluğu yok. Parantez içinde verilen meslek odaları dışındaki hiçbir meslek odasının kabul edilmeyeceğinin altını çizeyim. Ve lider başvuran da olamayacaksınız tabii ki. Eş başvuran olarak başvurabilirsiniz. Bu nereye bağlı olduğunuz önemli değil. Dediğim gibi sadece uygunluk kriterlerinde bulunmanız yeterli. Belediyeler personel maaşını eş finansman olarak gösterebilir mi? Evet, gösterebilir. Sıkça tercih edilen bir yöntemdir. Avrupa Birliği'nden ortak olarak seçilecek kuruma ilişkin kriter başvuru sahiplerinin kriterleri ile aynı mıdır? Evet, başvuru sahibinin kriteri diğer kriterlerle aynıdır. Ama dediğimiz gibi yanında minimum bir adet eş başvuranın Türkiye'den olması zorunlu. Bu eş başvuran olarak sormuşsunuz. Evet, eş başvuran olarak da aynı kriterleri sağlamalı. Yüklenicilere hangi aşamada sözleşme imzalanacak? Bu uygulama aşamasında imzalanacak.
Bu size anladım. Eş başvuru sahiplerinin alabilecekleri hibe oranları da eş, yani aynı mı olmak zorundadır? Eş başvuru sahiplerinin harcayacakları miktarı da lider yönetecek. Bunun altını çizebilirim sadece burada. Bunun herhangi bir oran dağılımı yok. Sadece bütçe yönetimi lidere ait. Eş başvuran sahipleri de tabii ki faaliyetleri belirterek o bütçelerinin bütçe kaleminde bulundurması zorunludur. Belediyeler Birliği eş başvurana giriyor mu? Kısıtlayıcı durumlar nelerdir? Bakılması gereken kılavuzu paylaşabilir misiniz denmiş. Eğer 5355 sayılı Mahalli İdari Birliği kanununa tabi ise eş başvuran olabiliyor. Ama eğer bu kanuna tabi değilse uygunluk kriterlerini tekrar bir gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Kar amacı gütmemek eş başvuran ve bağlı kuruluşlar için de geçerli midir? Evet, geçerlidir. Sadece iştirakçı ya da kontraktör için geçerli değil. Diğer bütün başvuranlar için kar amacı gütmemek elzem bir kriter. Çalışma ziyareti veya planlanan çalıştay ortaklardan birinin faaliyetlerine yönelik olması mı yoksa tüm ortaklık yapısı genelinde mi olması gerekir? Proje kapsamında yapılması gerekiyor. Bu ortaklık yapısı ile alakalı bir durum değildir. Yani projenizde faaliyetlerinizi net bir şekilde gösterirseniz bunu oradan karşılarsınız. Sanırım bu kadar. Bakıyorum. 12.20 olmuş artık. Burada tamamlıyorum ben bölümümüzü. Zaten yemek zamanımız geldi. Yine başka sorularınız olursa soru toplamaya devam edeceğiz. Bir soru var ama alalım mı? Heh. Buyurun.
Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü burada herhalde. Örnek aktivitelere ilave olarak mesela sıfır atık belgesi olmayan bir belediye ya da bir kurum sıfır atık belgesi alması destekleyici bir aktivite olur mu ya da sonuç olarak faydalı olur mu? Bunun altını çizelim mi, çizmeyelim mi? Yani ne kadar belediyemizde eksik bu sıfır atık belgeleri bilmiyorum.
O konuda, evet, bu konuda bize bir bilgi verecek olacağım sıfır atık.
Bizim guideline'lara göre ama. Çevre yönetimi oradan bir destekli. Çünkü konu sıfır atık.
Merhaba, Gökhan ben, Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü Sıfır Atık Uygulamaları Dairesi Başkanlığı. Yani önemli bir kısım ama zaten sıfır atık belgesi almak için sıfır atık yönetim sistemini kurması gerektiği için aslında tüm önceliklerde bu var. Bunları yerine getirdiklerinde otomatikmen aslında sıfır atık belgesini de almış olacaklar. Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Şimdi burada varsa arkadaşım eğer yanlışsam düzeltsin. Ben daha net bildiğim bir bilgiden geçeyim. Şöyle ilçe belediyeleri ya belediyeler ana başvurucu. Bunu tamam anladık. Eş başvuranlar olmak durumunda, bu da tamam. Biraz karışık, yani biraz karışık bir durum ama onu da tamam.
Zorunlu değil. Yok, karışık değil aslında. Yani kendi başınıza da başvurabiliyorsunuz. Yanınıza eş başvuran da alabiliyorsunuz. Başka bir yerde eş başvuran da olabiliyorsunuz.
Tamam. Şimdi bazı küçük illerimizde özellikle il özel idarelerinde merkeze bağlı belediyeler var, kasabalar var. Bunların bir ilçe başkanları, belediye başkanları falan var. Bununla ilgili bir bilgilendirme yapılmamış. Biz çünkü bununla ilgili bir çalışma yaptık daha önce. Mesela yani bildiğim kadarıyla burada varsa tekrar yakın olduğu için söylüyorum. Yenikent'te bir belediyelik var. Sincan Yenikent'te. Ama Yenikent Belediyesi olarak başvurması gerekecek mi? Ya da ben daha net bilgi olarak söyleyeyim. Niğde'de merkeze bağlı Yeşilgölcük kasabası var. Belediye başkanı var. Belediyenin çalışması var. Mesela bir çalışma yapılmış orada. Biz bu Yeşilgölcük Belediyesi ile mi başvuru yapacağız? Merkez Belediyesi ile mi başvuru yapacağız? İkinci olarak şöyle bir şey devam etmek istiyorum. Evet, eş başvuranla devam edeceğiz. Ya iki tane kritik soru. Benim mesela daha önce bir projem, kibar tabiriyle söyleyeceğim ben. Keşke daha ileri yerlere gelseydi. El değiştirdi. Yani şahsi projem el değiştirdi. Bununla ilgili ben patentini de daha sonradan aldım. Keşke bu seviyelerde çalışmalar yapılabilse. Biz bu projeleri mesela hangi aşamada bir eş başvuranla ya da ana başvuranla başvururken hangi aşamada patentleştirmeliyiz?
Şimdi bu soru daha önce hiç gelmedi. Siz sorunuzu bize iletin. Biz önemli bir konu çünkü Siz bu konuda sıkıntı yaşadıysanız başka yaşayanlar da olmuştur. Biz daha sonrasında clarification olarak soru yayınlayacağız herkese açık bir şekilde. Bu sorunuzu da orada yayınlayalım.
Çünkü yani copy paste yapan proje eğer elenecekse benim ne günahım var, benim ne suçum var.
Haklısınız. Evet, çok haklısınız. Söylediğim gibi bir mail adresimiz var. Hem önünüzdeki rehberlerde hem bizim rehberimizde hem önünüzdeki broşürlerde yer alıyor. Bu Zero Waste için açılan bir e-mail adresi. Oraya gönderdiğiniz bütün sorular yayınlanacak. Herkese açık bir şekilde yayınlanacak. Biz de bu konuyu arkadaşlarımızla en uygun nasıl cevaplayabiliriz, herkesi nasıl aydınlatabiliriz, bunu bir kararlaştırıp orada yayınlayalım. İlk sorunuza da gelecek olursam, bahsettiğiniz belediyenin kendi tüzel kişiliği var mı?
Var.
Önemli olan bu. Varsa kendi ayrı olarak başvurabiliyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. <clears throat>